Rezervasyon Var'a hoş geldiniz.
Randevu sistemi ile çalışan tüm işletmeler için hazırlamış olduğumuz uygulamayı bugün sizlere tanıtacağım. Bu uygulamayla kullanımı kolay bir yönetim sistemi sunuyoruz öncelikle size. İlk olarak uygulamaya giriş yaptığımızda ana panelde direkt rezervasyon takviminizi görebilirsiniz. O ay içinde aldığınız bütün randevuları burada tek ekranda görebiliyorsunuz. Aynı zamanda özel günleri de buradan takip edebiliyorsunuz. Yeni bir randevu oluşturmak istediğimde oluşturmak istediğim güne gelip tıklayarak burada müşterinin adını, soyadını, iletişim numarasını ekleyip randevuyu hangi saatte aldığını buradan seçebilirsiniz. Bu saat dilimlerini kendiniz ayarlar kısmından düzenleyebilirsiniz. İlla bir saat değil, yarım saat aralıklarla, 10 dakikalık aralıklarla bile oluşturabilirsiniz. Program seçimi kısmından işletmenize göre burada program türleri çıkacaktır. Çıkan program türlerini oluşturduğunuz randevuya göre buradan belirleyip seçebilirsiniz. Rezervasyonun kesin olup olmadığını buradan kaydedebiliyorsunuz. Oluşturduğunuz rezervasyonlar için genel paketler ayarlayabilirsiniz. Oluşturduğunuz rezervasyonlar için ayarlardan belirleyebilirsiniz. Fiyatları değiştirebilirsiniz. Bir müşteriniz sizden rişan rezervasyonu istediğinde buraya gelip hazır olan paket fiyatlarınızın üstüne tıkladığınızda direkt fiyat genel toplam kısmına gidiyor. Ekstra sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Buradan fiyat girmenize gerek kalmıyor. Ama paket dışı ya da ekstra bir şeyler, ekstra yeni talepler olduysa buradan kendiniz manuel bir şekilde de fiyat girebilirsiniz. Notlar kısmında da müşterinizle konuştuğunuz detayları buradan yazıp düzenli bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Bilgileri doldurduktan sonra kaydete tıkladığınızda gözükecektir. Kişinin adı, soyadı, aldığı randevu saati burada net bir şekilde gözüküyor. Günlük rezervasyon kısmında bugünün tarihinde olan bütün rezervasyonlarınızı, alacak ödemelerinizi takip edip kontrol edebilirsiniz. Toplam tutar da buradan kontrol edilebiliyor. İptal rezervasyonlarını da buradan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda iptali geri de alabiliyorsunuz. Yine rezervasyon takviminde eğer hızlıca bir randevuyu iptal etmek veya düzenlemek isterseniz oluşturmuş olduğunuz randevunun üstüne gelerek rezervasyon üzerine tıkladığınızda karşımıza böyle bir panel açılıyor. Açılan panelden rezervasyonu hızlı bir şekilde iptal etmek istersek buraya tıklamamız yeterli olacaktır. İptal nedenini de buraya yazıyoruz. Kişinin kendi talebi vesaire yazıp bitirebiliriz.
Aynı şekilde rezervasyon düzenle kısmından eksik yazdığımız ya da sonradan talep edilen şeyleri not alabiliriz. Numarayı düzeltebiliriz. Saati düzenleyebiliriz. Buradan bu panelden istediğimiz değişiklikleri tekrar yapıp kaydedebiliriz. Ek rezervasyonlar kısmına geldiğimizde aynı kişiye ileri bir tarih için yeni bir rezervasyon oluşturabiliriz. Mesela beraber yapalım. 10 Aralık tarihinde öğleden sonra 1 ile 6 arasına kına rezervasyonu oluşturuyorum. İlk başta ekle seçeneğine tıklamam gerekiyor. Sonrasında aynı kişinin yine düğün rezervasyonunu oluşturalım. 25 Aralık tarihini seçtim. Akşam 7 ile 11 arasını seçiyorum. Program seçiminden de düğün kısmını seçip ekle seçeneğine tıklıyorum. Oluşturmak istediğim rezervasyonlarım bittikten sonra kaydet seçeneğine tıkladığımda buradan Aralık ayındaki randevularıma eklemiş oluyor. Oluşturduğum bu rezervasyonları yine rezervasyon düzenle kısmından detaylarını değiştirebilirim. Kına olduğu için kına fiyatlandırmasını tıklayıp kaydet diyorum. Buradan da düğün seçeneğini tıklayıp kaydet diyorum. Ödeme ekle kısmından ödemenizin tutarını, türünü isterseniz açıklama kısmında da detayları belirtebilirsiniz. Gelecek ödeme kısmında müşteriniz size ileri bir tarih için ödeme sözü verdiyse buradan yine tutarı, açıklamayı belirleyip ödeme için anlaşmış olduğunuz tarihi buradan seçip kaydedebilirsiniz. Bu yöntem hem size hem müşterinize gelecek ödeme için hatırlatma SMS'i yollayacaktır. Bu yöntem hem sizin için hem müşterinizin o günü size hatırlatmak amacıyla SMS gönderecektir. Müşteriniz eğer size ileri bir tarih için ödeme sözü verdiyse o günü müşterinize ve size hatırlatmak amacıyla gelecek ödeme bölümüne tutarını, tarihini girerek hem kendinize hem de müşterinize otomatik hatırlatma SMS'i gönderilecektir. Çıktı A kısmında müşterilerimiz ile yapmış olduğumuz görüşmelerde aldığımız notların da yazdığı, detayların, fiyatların belirli olduğu sözleşme yer alıyor. Bu sözleşmeyi çıktı alıp müşterinizle ikinizin de haklarının daha resmi olabilmesi için hazır sözleşmemiz bulunuyor. İsterseniz bu sözleşmelerin maddelerini ayarlar kısmından değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir aksilik, bir sorunla karşılaşmamak için bu da iş dünyasındaki profesyonellik açısından önemli bir adım. Ayarlar kısmında üyelik bilgilerimi güncelleyebilirim. Telefon numaramı, adresimi değiştirebilirim. Program türü seçiminizde buradan istediğiniz programı yazabilirsiniz. Kendinize yeni renk oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda oluşturulmuş hazır programlarınızı düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Bunların da renklerini değiştirebiliyorsunuz. Eğer bu sıra kına randevusu alamıyorsanız kına panelini buradan kaldırabilirsiniz.
Paketlerim kısmından rezervasyon takvim alanından da göstermiş olduğum gibi buradan fiyat güncellemelerini, değiştirmelerini yapabilirsiniz. Hem düzenleyebilir hem silebilirsiniz. Yeni adlandırmalar yapabilirsiniz, yeni paketler oluşturabilirsiniz. Sözleşme şablonunuzu varsayılan sözleşmeden devam ettirebilir, yeni bir şablon ekleyebilirsiniz. Zaman dilimlerini burada göstermiş olduğum gibi istediğiniz aralıklarla düzenleyebiliyorsunuz. Buraya gelip ister 10 dakikalık, ister yarım saatlik, ister 2 saatlik aralıklar oluşturabilirsiniz. Tamamen sizin işletmenize bağlı bir durum bu. Muhasebe kısmından gelirlerinizi, giderlerinizi, rezervasyon gelirlerinizi ve gelecek ödemelerinizi takip edebiliyorsunuz. Mesaj şablonu kısmından da müşterinize rezervasyon tarihi yaklaştığında isterseniz 1 gün, 2 gün, 3 gün ve 7 gün olmak şartıyla beraber ayarladığınız günde SMS 2 gün öncesinden gidecektir. Aynı şekilde gelecek ödemeler için de buradan 1, 2, 3 ve 7 gün öncesinde SMS seçeneğiniz yine bulunuyor. Stok yönetimlerinizde stoklarınızı yönet alanında burada satılan ürünlerinizi, işletmenizde kullandığınız kağıtları, herhangi bir şeyi buraya yazıp aldığınız ve sattığınız fiyatları buradan görebilirsiniz. Stok analizinden de kontrol edebiliyorsunuz.
Eğer siz de randevu süreçlerinizi dijitalleştirip işletmenizi daha düzenli, pratik ve profesyonel şekilde yönetmek isterseniz Rezervasyon Var'a hemen kayıt olabilirsiniz.